Maşallah Hüseyin bir günde çiftçi oldun çıktın mı? Yaşar hala Karazüm'ü öğrendin mi sen? Öğrenemedin mi? Onu diyor oğlum, oraya dökeceğim. Heh. Durmuşlar sen bitirdin mi sergiler?
Benim bağ yok.
Bağ kalmadı mı hiç kuzanda?
Uzandan bitti. Bir şurada açık bağım var.
Vay anasını ya.
Bir günlük şey. Soğuk dersini geliyor.
Ha şu şeyde.
He, o var. Başka yok yani.
Orada gözümdür herhalde.
Çoğunluk gözümdü. Yalnız arşladım. O gözümler akıllı diktim idi. O geçindi. Geçiniyor.
O da gitti vay anasını ya.
Arasında delice dikiyorum. Her sene on beş yirmi çubuk aşladım. Geçen sene bir çubuktan şu kovalardaki kova üzüm keserdim. Bu sene yine aynı kesim aynı.
Maşallah. Gözüm değil mi? Maşallah ya.
Hep bozlara, ekşi ara, çeşitli işçiler aşağı.
Demek ki akıllı ekesi olmayacakmış da yine değil mi?
Lan akıllılık hiçbir zaman şey değil. Bana bu ne zaman der biliyor musun? Bizim şeye, Ziyafet Ahmet'i Sağkan, şimdiki şey, Ziyafet Ahmet'e düğülüğe gelirler bizim şimdi hanımına.
Tamam.
Güç Koca demişler, Güç Koca'nın evine. Rafet Ağa'nın evine gelirlerdi. Karaman'ın tarım müdürü vardı, Mustafa Koparan diye bir şey. Bir de şey, Karagöz var ya, Mehmet Karagöz.
Hmm.
O ikisi düğülüğe gelmişlermişmiş. Orada dedi ki, nereden ne yaptınız daha önce, neredeydiniz? Bu önden bağ dikmeden geldim. Ne diktim dedi. iki yüz akıllı diktim. yüz dedim Amerikan diktim dedim. Yok diye amcam dedi. Bugün burada yataydım dedi. Sabah ilk işimi senin dikmiş olduğun akılları sökerdim dedi.
Ya. De o zaman belliymiş demek ki.
Tarım müdürü. Akıllı dedi. On sene mücadele yapan hastalıkla toprakla dedi. Ordusu olmayan askere benzerdi. Amerikan dedi. kırk sene mücadele yapar dedi.
Hmm.
Toprak kazıkla dedi. Ama hani akıllı dedi. Ben deli şimdi. Ondan sonra deliye devam ettik. Aşladık. Yine de herkes boşladı boşladı. Ben yine burada geldim. Baharın gittim yine. İki iş bir uzadık geldik de. Ama ne kadarsa bolsa emek emekte.
Ya aynen öyle.
Yani çok farkı var.
Akıllı işler mi? Belki sulanan yerlerde akıllı dayanırdı herhalde. Böyle kurak yerlerde.
Dayanmaz yani.
O da orada dayanmıyor değil mi?
Ya sulanan girilmiş olsa var, bazıları var. Geçiniyor yani. Boşladıkça.
Demek ki mücadele şeyi sıkıntılı ya.
Tabii. Terbiye her şey, terbiye her tarafı var şimdi. Yani mesela bu İzmir yanından ya da Ermenekan'dan geldiğinde bu bazıları sulanırlar. Ermeni bu barajdan sularlarmış ama geçiniyor yani. Ama ne yapalım, çabacak bir şey yok. Hepimize bir sağlık ver. O kuzanları ömrümüzü mahvettik. Orada iki yüz beş yüz çubuk diktim.
Ya ne
Aşağı kendine emek çektik. Mazeret olduğundan vaktinde aşlayamadık.
biz
Aşladığımızı bir çıkmasını yapamadık. Ben derken
aslında senin oranın da iyi bağ, şey toprağı vardı da.
tabii. Umurlardan aldığım bir bağ vardı. Sizin bağdan yukarıda.
He yukarıda oranın toprağı da iyiydi.
Salkımlar vardı. İki salkım şu kovaya zor sığardı ya. Onların tapını da alamadık.
Ama işte hepsi gitti ya işte.
Geçindiler.
Boşa uğraşıyorduk ama ne yapalım, ömür de bitti.
Zamanımızı geçirdi işte öyle öyle ya.
Günümüz geçti. Ahala vahala günümüz geldi geçti.
Aynen öyle.
Şimdi kalanlara gidiyoruz. Kalanların da kimse yok, kalacak olan yok diye köyde. Bittiler. Bir Mustafa var şimdi burada.
Küçük çiftçilik bitti ya. Mustafa da malcılıkla uğraşıyor herhalde. En güzeli onunki ya. En akıllısı da o.
Mustafa'nın yine hepsini Mustafa'nın diye.
Evet.
Şimdi altında bir traktör var. Aşağı altı yüz milyon lira. Traktörü.
Hmm.
Ne Holland. E, Konya'da arsası var.
Aa, iyi maşallah.
Şu an altı yedi yüz milyon lira. Şimdi yüz elli bacak davarı var.
Oo, maşallah.
yüz otuz bacaklı oğlağı var. Taze oğlağı var. yüz otuz
Çünkü en mantıklısı da küçük başla uğraşmak ya.
Oğlaklar beşer milyar lira veriyorlar şimdi. İlk oğlakları beşer milyar lira veriyorlar.
Oo, maşallah.
E, Mustafa'nın iyi. Yani iki oğul, iki oğlan çocuğu var Mustafa'nın da.
En akıllısını Mustafa yaptı bence. üç yüz kilo falan var mıdır abi?
He?
üç yüz kilo falan var mı ki?
Kaç?
üç yüz kilo.
Valla toplam herhalde beş yüz çıkar mı? üç yüz dört yüz kilo çıkar işte.
beş yüz çıkar mıydın hepsi iki taraf?
dört yüz dört yüz çıkar ya.
Ha, iyi maşallah. Aslında güzel üzüm bitmiş de ama sıcaklardan yanmış.
Ya üzüm sıcak yakmış abi.
Yok.
Sıcak yakmış.
Son kovamız tam çadırı doldurdu maşallah ya.
Var yukarı
Burası da ikinci sergi.
olmuyor burada.
Ama baksana üzümler hep
Ama bir sene yanında ayrı konu. Ona bir şey demiyorum.
yanmış, hastalanmış.
Bak şu bu her sene dolu oluyor yani. Bak ama üzüm bitmiyor.
Hüseyin oraya fazla basma oğlum, kuyunu ver aşağı. Aman aman. Orada kuyu var.
Üzüm bitmiyor mu? Diyorlar da İsrail Bey. Esas alanlar bizim Türk. İsrail diye yapıyor. Onun şeyle bunlar değişik bir şeyler yapıyor. Devleti dolandırmak bunlarınki. Veya dışarıdaki şeylerinki devleti dolandırmak. Biz burada para kaç lira alıyoruz? Sana verdiği parayı bir sene alıyorlar onlar da.
Dayım da satlatıyor diğerleri maşallah.
Bu da satmış ya.
<laughs>
Baksana bu bize bir sene koysun.
Hep soğuk vardı.
Kim bayram? Bizim bayram mı?
Dayım dayım.
Y C K var.
Daha yirmi sekiz milyar almış. <laughs>
Neyi?
İyi ya, boş ver.
Söğütçükler, Söğütçük'ün taş güde var ya, taş güde yok, taş, taş güde.
Ben Soğutçu'da vardı bilirim bilmiyorum.
Ama orada gavur eseri var ha, eserler var. Orada bir hazine bulursa tamam.
Aa ne diyorsun ya amına koyayım ya oğlum.
Söylüyorlar da.
Ya yemin var ya şeyler olur da.
Hı, lan dayı.
<laughs>
Bayan ektim şu işte Uluş'a kadar biliyor musun? Bayan ektim, bayanla kurudu kaldı. Bazı şöyle büyüdü. İki şöyle suladım olmuyor.
Bağdat'ta satalım mı dayı onları?
<laughs> Hatta sattılar ya, kaptaman onu sattılar, bir ton para çektiler.
Senin orada Ahmet abi bir milyon yapar herhalde ya, değil mi? Daha fazla.
Aşağı vermem zaten şey.
Topladı parayı kapsamadım olsun.
Aynen öyle.
Sen oraya para
Ben şu an bir milyondan aşağı kim alırsa vermem ben zaten.
sen oraya para yapar ya.
Aşağı verdiğim zaman o bile zarar da bana.
Ottan sonra bir para yapar oraya.
Aşağı vermem zaten. bir milyondan aşağı vermem tabii. Kim alırsa olsun yani aşağı vermem. Tam yirmi yılım geçti benim orada.
Değil mi?
yirmi üç yılım geçti.
Bir de su var, ev var.
Ya suyum şimdi
Arazinin çok güzel. Havası, yayla çok güzel.
Evin içinin gayeti, gayeti de var kuzum.
gayetini geç boş ver. O benim suyum o yüz yirmi tonluk suyu şey havuzu üç günde dolduruyor.
Evet, çok kaliteli su var ya.
üç günde dolduruyor. yüz yirmi ton su yani bu az değil. on metre uzunluğu, altı metre genişliği, iki otuz derinliği.
Oo, maşallah.
otuzunu boş ver iki metre. Hesaplayın.
İşte o araziler şey dolaydı. Pınarbaşı'nın, yollar başının onlarda falan para etmez ya.
Param yetiyor.
Şu bağ falan var ya, onlarda olsun para yetiremem.
Param.
Ya şu şey yok sevgili şöyle açık bir
Şu ev, havuz, su, arazi orada olacak.
Ya diyorum ki bak benim suyum şu anda, benim suyum beş yüz milyon şu anda.
iki üç milyon lira. Aynen.
beş yüz bin lira benim suyum.
Millet hep öyle yerler arıyorlar zaten ya.
Ha, su satılır mı?
Başında arazi.
Satılmaz. Ha ben daha orada benim onun kadar su var daha. Onun yarısı kadar gazlıcı olsam başka aynı yerinden su var. Şu anda havuz akıyor onlarda.
Burayı sen kazdırmadın fazla. Az bir şey kazdırdın. Bir iki metre bir şey herhalde.
Ya oraya topla. Ya şimdi ya kazan usta olacak ya kazdıran usta olacak diye. Bir de o zamanki gepçeler sıkıntılıydı yani. Ha şimdiki gepçeler olmuş olsa
Kuzum bakar bu abi bitirdi.
ben su mu şey yaparım yani.
Değil mi?
O eriğin de aşağıya eriğe çeksem ben o suyu su çıkar orada ben.
Hatıra dedi.
Bacak gibi su çıkar.
O şeyde mi? O üstte kazılık yer mi yoksa aşağıda?
Yok aşağı erik var ya.
Aşağıda.
Hav, erik var, can eri var büyük.
He, orada bir
Havuzun altıyla aşağı.
altı tarafında tamam.
O suyu ben de aşağı indirsem bacak gibi aşağıdan suyunu kim çeker? Aşağıda su.
Aşağıda Yusuf dayının suyu var değil mi?
Onlar suyunu koymaz çeker atar. Hep oradan dağılma o sular.
Ama senin senin su maşallah iyi ya. Köklü su.
Ha, ne yapayım herkes bir sebeplesin. Ne yapayım o kadar suyu ben.
Orada gavurun kullandığı su o su herhalde ya.
E Yusuf dayıya verdiğim su var mesela orada. Şöyle su var.
Ona, ona yetiyoruz değil mi?
O, o su da ona, başkasına verme. Ben o Yusuf dayıya verdim ben o suyu yani. Başkasına suyu vermem mesela.
Kellire tutmuşuz ya.
O suyu aslında kazdırıp bir çeşme hayır yaptırasım var da işte bir şey
Kel yirmi. Bayağı sevindim.
aşağıya olsun yani illa bizim köy olacak değil mi? Aşağıya o şeyin arası olsun yani.
Aynen öyle.
Yolun boyuna iner o su. İlla bizim köy olacak diye bir şey yok.
Aynen ortada olsun. Rahmet dayının şeyine inşallah.
Aha, öyle niyetim var orada yani. Allah nasip ederse o suyu kazdırıp şu Yunus dayının üst tarafına oraya bir çeşme niyetinde var orada benim. O suyu telef ettirmeyeceğim yani. Şöyle su yeter oraya.
Yeter. O senin tüm arazinin olduğu tüm su ya.
Su su.
O bölge tüm su.
Hadi çay katıyor.
Kat abi.
Senin dediğin yer Merduzan ya.
Neydi?
Merduzan. Suyun getirdiği var ya.
Ha işte oranın ismi neydi?
Merduzan ora. Çelik değil de kayanın arkası.
Oranın başka bir ismi daha var ya.
Merdunguza orası.
Zaman.
Kızılcavuz'da da beraberdik. İriskil'de. Hep komşuyduk ya genelde.
Ha şöyle yukarıya
Senin bahçe yaptı ağam girişi orayı.
Orada var değil mi hala bahçe var orada sanki.
Var var onların kiracı var.
Havuz falan var orada.
Adım ağamın Mustafa'nın.
Üzüm bulamam yok. Oo Recep dayı.
Selamünaleyküm.
Ya dayım, dayım öyle haber beklermiş bizden de ben unuttum ya.
He?
Dayım öyle haber beklermiş unut, unuttum ben.
Ha.
Siz de aramamışsınız.
Şimdi dayı bir şey demeydi, aramadık ki biz.
Vallahi unuttuk dayım. Ya haberim vardı, Evesun, Evesun dediydi.
Şimdi dayı bir şey demedi, aramadık yani.
Kursun orayı nereye alın dediydi.
Ha ben, ben bir şey demedi, ben haberim olsaydı.
Yeni taze kan geldi bak.
Merhaba Recep ya. <laughs> Nasılsın? Nasıl oldun sen? Terlemişsin oğlum.
<laughs> Dayım kölgeden çıkmazlar oldu.
Olmaz. Ali kaldır oğlum ya. Niye koydun geldin?
<laughs>
Recep Ali koydun olmaz.
Aman dayı düşme. Hüseyin ne örüyorsun? Nasıl gidiyor?
Allah nasıl gitsin, sıcak gidiyor ya.
Sıcak mı? Sergide sermiş oldun maşallah. Emirhan. Oh yüzünü maşallah Meryem sürmüş.
Bu Selam'ın oğlu mu?
Ha selam abim oğlum.
He.
Karayı bilmiyorum da daha.
Emirhan çok gözükmez ortalıklarda. Üzümler kuru ya değil mi? Güzel üzüm varmış maşallah da. Saat beş oldu hala bağı bitiremedik. İkindinin güneşi de tam sırtımızdan öyle bir vuruyor ki. Sergimiz biraz uzakta. Sabah dokuzdan beri aralıksız çalışıyoruz. Arka tarafta bir tane sergimizi doldurduk. Bura, burası ikincisi.
Orada dayımgil çalışıyor. Biz de şu zor sarpilleri toparlıyoruz. <laughs> Hüseyin Hüseyin boynuna eşarp taktı.
Yandık yandık.
Emirhan babası da çalışıyor maşallah.
Bu kırıldı ya.
Aa, kökten kırmışsın Hüseyin. Onu öyle koyuver de hemen görmesin.
Zaten kırıkmış bu da.
Neyse öyle dursun bari.
Ağlamış.
Onu elinde tutacaktı onu ama kaynak yerinden gitmiş.
Neyse abi eksik hafif fazla.
Eskiden sergi seren abilerimiz bizim halimizi gayet iyi anlayacaktır. Bu sıcakta üzüm kesmek gerçekten çok meşakkatli. Ara ara rüzgar geliyor ama o da yetmiyor ya. Bir yarım saatlik işimiz kaldı burada. Yarın da Mahmutçu'ya çıkacağız. Orada bir bağımız daha var. Orada devam edeceğiz inşallah. Kızılca Köyü'nde Güneyli mevkisindeyiz. Sergi sermiş olanlar hatırlayacaktır. Sergi sermenin sıkıntılarını, çilelerini, sıcakta üzüm kesmesi, sepet çekmesi hayli meşakkatli. Birinci sergiyi doldurduk. Burası ikinci sergimiz. Üzümler ekşi kara. Bu sene biraz sıcak gittiği için üzümler kaliteli değil. Hala üzüm kesmeye devam ediyoruz bağda. Karşıda bizim köy. Şurası aşağı Kızılca. Şurası bizim yukarı Kızılca köyü. Şu anda Güneyli'den Mahmutçu'ya, öbür bağa doğru gidiyoruz. Yollar böyle adam boyu diken olmuş. Buralarda biz buna sarı diken diyoruz. Bu kurak toprakta çok oluyor. Ana yılan mı var? Hüseyin şunlar tokmak da bilir misin? Bunlardan tokmak yapardık, çekiç.
Bunların hepsini biliyorsun.
Aşağı Kızılca. Şu karşımız yukarı Kızılca. Daha ileride Selahattin var. Gün batımı tarafında Çuna ve Gönül buradan gözükmüyor.
İnşallah. Bol geliyor. Yol iyiymiş aslında ya.
Ahmet abinin araba...
Ben de şuradan mı geçelim?
He oradan geçin abi siz. Veya direkt sağa doğru değil dik çıkın yukarı. Yok direkt yukarı doğru çıkın abi dik. Veya hiç şey etmeyin, yorulmayın oradan ya. Şuradan soldan ana yoldan gidelim. O Ahmet abi Doğan Selex'te geliyor maşallah. Yo siz devam edin biz geliriz abi. Geldik zaten.
Araba boş.
Oo maşallah. Vay Allah Allah. Helal Doğan Selex'e be. Burası da Mah Mahmutça mevkisi. Tam köyümüzün karşısı. Hüseyin kovayı alsana.
Aman abi arkadaşlar gelmeyin.
Bugün burada biraz gün batımına kadar çalışacağız. Yarına kolaylık olsun diye. Yarın bitirmeye çalışacağız. Evet, bağların başında bulunan ismi talvar bunun. Genelde her bağın başında bulunurdu böyle. Şu kalemlerden dolayı kolay kolay yağmur geçirmez. Hatta kar suyu bile geçirmiyor. Tamamen bağ kaleminden oluşan bir örtüsü var. Şu yan tarafları da bağ kaleminden örtülü. Hem daha serin olur içerisi. <clears throat> Kışın bile kalınabiliyor içinde. Yağmur almıyor içi. Buranın üzümü iyiymiş maşallah ya.
Ayda çıkmış ama kameraya gözükmüyor sanki. Evet, Mahmutça'dan bizim sergiden hem aşağı Kızılca hem de yukarı Kızılca gayet net
Selamlar.
Bütün kulüplerde var.
gözüküyor. Şuralarda köyün etrafındaki bağlar, kiraz bahçeleri de var. Ama genelde kıracı olduğu için bağ. Şurası bizim meşhur, neydi abi buranın ismi ya? Karşı.
Mahmutça karşı.
Yok yok, karşı kayanın ismi.
Sürükkü mü diyorlar?
Ha, Sürüklü diyorlardı şu karşı. Orada bir dere gibi bir yer var. Oradan ok atıyorlardı. Çaldan ok kesiyorlardı yukarı ormandan. Oradan attıkları zaman aşağı iniyordu ok. Sürünerek.
Taşınmaz kolay olsun diye.
Aşağıda birikiyor hem taşınması hem de orman idaresinden kaçmak için <laughs> iyi bir oldu.
Tüm köy şikayet edilir. <laughs>
Ha, tepemizde de çıtlık var. Şöyle net çekebiliriz. Tam sakal. Oo, çıtlıklar güzel gözüküyor ha bak. Güzel olmuş.
Burada çıtlık normalde menengiç.
Hem, evet, bizde çıtlık. Genelde her tarafta çıtlık diyorlar da.
Yok ya, menengiç diyorlar.
Ama genel adı melengiç. Ve güzel bir görüntü oluştu şöyle.
Bizim bu bölgede çıtlık diye söylüyor.
Bunun kahvesini yapıyorlar.
Bayağı olmuş. Bunu biz toplasak olur.
Aynen. Ben sevmedim menengiç.
Ben neyse.
Ben onun menengiç olduğunu sonradan anladım.
Çıtlık mı? Ha. Bizim burada çıtlık.
Hüseyin
Çıt sesi geliyor yediğin zaman.
Tipim iyi değil, ameleyim şu an.
olsun, amele, insan amele olmakla gurur duyuyor ya.
Gurur duyuyoruz da.
Evet, bugün şaftı kaydı Hüseyin'in. Ama Emirhan da maşallah bir
Şahbaz, şahbaz olduk.
Evet, iyi, day iyi dayandı canım.
belirti yok fazla ya. İyi dayandı. Hem yüzü yanmadı fazla maşallah.
Emrah gel burayı sana satalım.
Yarın öğlene bitiririz nasip olursa.
Sen buraya alırsın gibi.
Karşıda Veysel'in evi gözüküyor.
Tam daha köy var.
Karşısı Selahattin var. Şu karşıda Göynük ormanları.
İleride Bozdağ var.
Daha ilerisi çok ilerilerde Toros Dağı gözüküyor ama tam kadraja girmiyor. Tam ilerideki boz olan yer Bozdağ. Çok az bir kısmı gözüküyor.
Köyden o manzara görünüyor mu Emre?
Nerede?
Toros Dağları
Aynen. Nasıl?
Şu karşı manzara.
gözükür. Tabii canım, köyden bizim balkondan güzel gözükürdü.
Çekili güzel mi?
Bak şu manzara güzel.
Alo.
Çalışmak.